Merhaba, ben Hakan Türkkuşu. yüz on sekiz T yönetim çevresinde ellinci yılını kutlayan Etiler Lions Kulübü'nün otuz küsur yıllık üyesiyim. Yaşamımın yarıdan fazlası bu büyük ailede geçti. İlk günümden bu yana Lions ailem için çalıştım, hizmet ettim, öğrendim ve ne mutlu bana ki bugün sizlere Lions ve liderlikten bahsedecek noktaya geldim. Ben değil, biz. Not me, we. Belki diğer Lion'lardan daha fazla çalıştım ama başkan olarak bu zaten benim görevimdi. Çoğu kez konulara daha fazla odaklandım. Bu da bir başka sorumluluğumdu. Görev ve sorumluluklarımı yerine getirmem, bütün bu işleri ben yaptım deme hakkını bana vermez elbette. Her şeyi kulüp üyelerimle, sponsoru olduğumuz Leo kulübümüz ile, kurulmasına öncülük yaptığımız sanal ihtisas kulübümüz ile, Leo yaşamlarını yirmi yıl önce noktalamış, bugün tekrar aramıza dönen yirmi Lion ile başardık. Bu başarıda hepimizin adı var, altına her birimiz imzamızı attık. Başarı hiç tesadüf değil. Lider başarıyı mümkün kılar. Pandemi sadece beni, bizi, Etiler Lions Kulübü'nü ve ülkemizdeki insanları değil, tüm dünyadaki Lionları ve insanları etkiledi. İlk anlarda bocaladık, ne yapacağımızı bilemedik. Geçmişi bilen ve bugünü anlayan biri gelecekte nelerle karşılaşacağı hakkında fikir sahibidir. Ben geleceği görenlerden biriyim, Lions'un aradığı liderim. Dijital dünya benim vizyonumda hep vardı. İlk siber toplantıyı kulüp sekreteri olarak gerçekleştirdiğimde yıl bin dokuz yüz doksan sekizdi. Yönetim çevremdeki ilk teknoloji komite başkanı olarak iki bin bir yılında ilk web sitemizi yapma benim için gurur duyduğum bir çalışmaydı. Gerisi geldi. Pandemi döneminde Türk Lions adına teknolojiyi kullanarak sayısız ilke imza attık. Türk Lions'un çatı vakfı olan Türk Lions Vakfı'nı dijital dünyaya taşımak için de kolları sıvadık. Koronavirüs bir kabus muydu yoksa fırsat mı? Kişiye göre değişir elbette. Kimi korktu köşesine sindi, kiminin yaşamına ise hareket getirdi, hız kattı. Lider böyle durumlarda ve zamanlarda öne çıkar, önem kazanır. Yola devam mı yoksa durup bekleyelim mi? Çoğunluk beklerken biz yelkenleri fora ettik. Her ay toplandık. Önce katılımcı sayısı arttı, sonra da üye. Aylık toplantılarla yetinmeyince de dijital platform etkinliklerine yöneldik. Her ay yeni bir etkinlik ile bu ilgiyi daha da büyüttük. Yeniköy Leo, Türkiye Mentorlar, Bebek Brunch böyle doğdu. Paylaşıma açık olmanın önemi büyük elbette. Etiler Lions Kulübü'nün geçmişi, belgeleri, toplantı gündemleri, görselleri, idari işlemleri artık virtüel arşivde, üyelerimize de açık elbette. Toplantılarda anlatılan ve paylaşılanlar sosyal medya hesaplarımız sayesinde çok daha büyük kesimlere ulaşıyor. Toplantılarımızı Etiler Lions Kulübü televizyonu sayesinde haftanın yedi günü, günün yirmi dört saati izleyebilirsiniz. Lions için inovasyon ve geleceğin Lionlarını anlattık. Geleceğin kulüplerini ve liderlerini modelledik. Bu konularda neler yaşadığımızı, neler öngördüğümüzü ve hayata nasıl geçirdiğimizi de Lions Akademi'de paylaştık. Kulüpte kaptan, yelkenli'de başkan.
Doğrusu kulağa hoş geliyor. Öte yandan biliyorum ki bir kaptanın başarısını değerlendirmek için hangi fırtınaları atlattığı değil, gemiyi limana getirip getirmediği sorulacaktır. Yanıtım çok net. Gemi emin bir limanda demirli, kulübüm ise bir sonraki hizmet yolculuğuna hazır. Başkan olmaktan gurur duyduğum Etiler Lions Kulübü, yönetim çevremin en fazla üyeye sahip kulübü ise, iki yıl öncesine kıyasla üç misli büyüdüyse, bunda tabii ki pek çok açıklama olabilir. Uyum, anlayış, sevgi, şans, ilk akla gelenler. Hepsini toparlayan ve anlamlandıran ise liderliktir. Liderliği öğreten de Lions'a minnetimin ifadesi Etiler Lions Kulübü'nün bugünüdür. En içten Lions sevgi ve saygılarımla.